Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, dersimizin konusu idgam mütekaribeyn. İdgam mütekaribeyn, mahreçleri yakın olan harflerin birbirine katılmasıdır. Hemen idgam mütekaribeyn harflerine bakalım. Bu harfler iki gruptur. Birinci grup lam ve ra. Lamın önce, ra'nın sonra gelmesi gerekiyor. Örneğimize bakalım. Şimdi burada Kul Rabbi, Kul Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde yazılır. Fakat şu şekilde okunur. Bakın. Kur Rabbi, Kur Rabbi. Yani ne yaptık biz? Lam harfini, lam harfini sildik bir nevi. Lam harfini okumadık. Lam harfi yerine ra harfini iki defa okuduk. Kur Rabbi, Kur Rabbi. Dediğimiz gibi önce lamın sonra ra'nın gelmesi gerekiyor. Önce ra sonra lam gelirse eğer olmaz. İkinci örneğimizde bakın bel rafa'ahullahu, bel rafa'ahullahu. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde yazılır. Fakat bu şekilde okunmaz. Okunuş şöyledir. Bakın şu. Ber rafa'ahullahu, ber rafa'ahullahu. Kur'an-ı Kerim'de okunuş böyle olmalı. Lam'ı okumadık. Ra'yı iki defa okumuş olduk. Hemen diğer ikinci grup harfimize bakalım. Onlar da gaf ve kefti. Gafın önce, kefin sonra gelmesi gerekiyordu. Elem nahlukkum. Kur'an-ı Kerim'de yazılış bu şekilde olur. Ama okunuş böyle olmaz. Özellikle gafta kalgale hiç yapılmaz. Nasıl okuyorduk? Hemen diğerine bakalım. Okunuş şöyledir. Elem nahlukkum. Nahlukkum. Gafı okumadık. Direkt K'ye geçiş yaparak K harfini iki defa okuduk. Elem nahlukkum. Okunuş böyle olması gerekiyor. İdgam mütekaribeyn harfleri bu şekildeydi. Birinci grup harfimiz lam ve ra. Lamın önce, ra'nın sonra gelmesi gerekiyordu. Lam okunmuyor, direkt ra okunuyordu. İkinci grup harflerimiz gaf ve kef harfiydi. Gaf önce, kef sonra gelmesi gerekiyordu.
Gafı okumadan direkt K harfini iki defa okuyorduk. Evet, idgam mütekaribeyn de bu şekildeydi. İnşallah bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.